Dünya gönül okşayan güzelliklerle doludur. Sahip olduğumuz bu güzel varlıklardan biri de çocuktur. Cenab-ı Mevla çocuğu dünyanın süsü, zineti saymıştır. Hazreti İbrahim bir duasında gözünü aydınlatacak, gönlünü sevinçle dolduracak hayırlı çocuklar istemiştir. Onun bu duası kabul olmuş ve kendisine bir kısmı peygamber olan hayırlı nesiller verilmiştir. Kainatın göz bebeği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İbrahim'in niyaz ettiği hayırlı neslin en fazla göz ve gönül aydınlatanı, en ziyade yüz ağartanı olmuştur. Muhterem dinleyicilerimiz, bir zamanlar Arabistan Yarımadası'nda kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi, insanlık tarihinde az görülen zulümlerden biridir. Kendisine bir kızının doğduğu haber verilen bazı merhametsiz babaların, bu olaya nasıl üzülüp öfkelendiği, hiddetinden köpürdüğü, utancından yüzünün kızardığı, halktan utanıp saklandığı, Kur'an-ı Kerim'de pek çarpıcı bir üslupla anlatılır. Merhametsizliğin böylesine yaygın olduğu bir Arabistan'da, sadece o toplum için değil, bütün alemlere rahmet ve merhamet olmak üzere bir şefkat pınarı büngüldedi. Şefkatine bütün kainatın muhtaç olduğu o sevgi peygamberi, bu çorak iklimi yeşertti. Çocuğun ilahi bir armağan olduğunu söyledi. Onların evimize, gönlümüze cennet kokuları getirdiğini öğretti. Öncelikle korunmaya muhtaç çocuklara kucak açtı. Yetimleri, öksüzleri bağrına bastı. Herkesin hem kendi yetimlerini hem de başkalarına ait yetimleri aynı şekilde bağrına basmasını tavsiye etti. Yetimleri aile sıcaklığı içinde öz evlat gibi barındıran kimselerle ahirette yan yana komşu olacaklarını müjdeledi. Böyle merhametli kimselerin Allah'ı inkar etmek gibi affedilmeyecek bir suç işlemedikleri takdirde mutlaka cennete gireceklerini haber verdi.
Peygamber Efendimizin en büyük kızı Zeynep, hicretin 8. yılında vefat etmiştir. Hazreti Zeynep'in Ümame adında bir yavrusu vardı. Peygamber Efendimiz Ümame'yi çok severdi. Onu omuzuna alıp gezdirirdi. Bir gün bu vaziyette mescide geldi ve mihraba geçti. Herkes onun namaza durmadan önce çocuğu yere bırakacağını zannediyordu. Peygamberler Sultanı Efendimiz öyle yapmadı. Ümame omuzunda olduğu halde namaza durdu. Secdeye varınca çocuğu yere bırakarak ayağa kalkarken onu tekrar omuzuna alarak namazını tamamladı. Bu olayın bir benzeri Peygamber aleyhisselamın yanında Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin varken meydana gelmiştir. Resulullah mihraba geçip bize imam olduğu zaman yanında torunu vardı. Secdelerden birini fazlaca uzattı. Acaba Hazreti Peygamber'e bir şey mi oldu? Yoksa ona vahiy mi geliyor diye merak ettim. Başımı kaldırıp baktım, Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin, Resul-i Ekrem Efendimizin sırtına çıkmıştı. Bu manzarayı görünce tekrar başımı secdeye koydum. Namaz kılınıp bittikten sonra ashab-ı kiramdan biri Hazreti Peygamber'e secdelerden birini niçin fazla uzattığını soruyor. Namaz gözümün nurudur buyuran ve bu en değerli ibadete büyük önem veren Efendimizin verdiği cevaba bakınız. Buyuruyor ki, oğlum sırtıma binmişti. Acele edip oyununu bozmak istemedim. Resul-i Ekrem Efendimizin çocuk sevgisi çoğumuzun havsalasının almayacağı kadar büyüktü. Efendimizin çocuğu yanına veya omzuna alıp camiye getirmesinde bize önemli bir mesaj vardır sevgili dinleyicilerimiz. Büyüklerinin yanında kendi ibadethanesine gelen çocuk, camiye, cemaate ve namaza ısınır. Camideki amcalarla, teyzelerle kaynaşıp bütünleşir. Camiye girip çıkmanın korkulacak, ürkülecek bir yanı olmadığını öğrenir. Onun gönlünde cami, bir huzur yuvası, ilahi bir sığınak diye yer eder.
Resul-i Ekrem Efendimiz çocukları kucaklayıp bağrına basmaktan derin haz duyardı. Bir gün Hazreti Hasan'ı, bir başka gün Hazreti Hasan'la birlikte azatlı kölesi Zeyd'in oğlu Üsame'yi kucakladı. Sonra da Cenab-ı Mevla'ya şöyle niyaz etti. Allah'ım, ben bunları çok seviyorum. Onları sen de sev. Resul-i Ekrem Efendimiz çocuklara merhamet etmeyen bizden değildir buyurmak suretiyle dünyanın en güzel süsü olan yavrulara duyduğu muhabbetin derinliğini göstermiştir. Hazreti Ayşe'nin belirttiği gibi hayatında hiçbir çocuğu dövmemesi, kendisine 9 yaşından 19 yaşına kadar 10 yılı süreyle hizmet eden Enes İbni Malik'i hep hoş görmesi, ona kızmaması, azarlamaması, hatta yanlışını gördüğü zaman niye böyle yaptın veya niye böyle yapmadın diye çıkışmaması, aynı zamanda Efendimizin çocuğa verdiği değeri göstermektedir. Ümmü Seleme annemizin ilk kocasından olma oğlu Ömer, 9 yaşına kadar Resulullah Efendimizin himayesinde büyümüştür. Bu bahtiyar insan bize bir çocukluk hatırasını anlatmaktadır. Diyor ki, Hazreti Peygamberle birlikte yemek yerdik. Fakat benim elim yemek kabının her tarafında dolaşırdı. İstediğim parçaları alır yerdim. Resul-i Ekrem bir gün beni uyardı ve şöyle buyurdu. Yavrucuğum, besmele çek sağ elinle ve hep önünden ye. Çocuğu dünyaya gelen sahabiler, yavrularını sarıp sarmalayıp Efendimiz'e getirirlerdi. O şefkat abidesi mini mini yavruları kucağına alır, onlara dua ederdi. Bazen bu çocuklar Efendimiz'in elbisesini ıslatırlardı. Fakat o bunu hiç mesele yapmazdı. Su getirmelerini söyler, elbisenin kirlenen kısmını kendi mübarek elleriyle yıkayıverirdi. Hurma ağaçlarını taşıyan çocuğa yaptığı uyarı da pek zariftir efendim. Bu çocuğu bahçesinde yakalayan sahabi, onu kolundan tutup Efendimiz'e getirdi. Hurmalarımı taşladı, cezasını verin diye şikayette bulundu.
O sevgi çağlayanı Efendimiz çocuğa dönerek hurma ağacını niçin taşladığını sordu. Çocuk da aç olduğunu, karnını doyurmak için öyle yaptığını söyledi. Peygamber aleyhisselam o şefkat dolu sesiyle çocuğu şöyle uyardı. Oğlum, hurma ağaçlarını taşlama, yere düşen hurmaları al ye. Sonra da o çocuğa hayır duada bulunarak evine gönderdi. Tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır demişler. Güzel sözle tatlı dille uyarmak ve eğitmek varken, bağırıp çağırmak, vurup kırmak suretiyle neyi halledebiliriz? Kızıp bağırmak, vurup devirmek, öfkelenen kimsenin sıkıntı atıp hafiflemesine yarayabilir ama problem çözülmemiş haliyle olduğu yerde kaskatı durur değil mi? Peygamber Efendimiz ashab-ı kiramın sevgilisiydi. Ashabın çocukları da Şefkat Pınarı Efendimizin sevgilisiydi. Sevginin en belirgin alametlerinden biri, sevdiğini kendisine tercih etmektir. Ashab-ı kiram, çarşıda turfanda bir meyve görünce hemen onu alıp iki cihan güneşine sunmaktan derin bir haz duyarlardı. Bu esnada Efendimizin inci gibi parlayan dişleriyle tebessüm etmesi onları bahtiyar ederdi. O güzeller güzeli, arkadaşlarının getirdiği meyveyi kendilerine lütfeden Cenab-ı Hakk'a şükrettikten sonra gördüğü ilk çocuğa seslenir ve meyveyi ona verirdi. Resul-i Ekrem Efendimizin çocuklarınıza iyi davranın, onları iyi terbiye edin buyurması, çocuklara verdiği değerin en güzel göstergesidir. Evet, sahip olduğumuz bütün güzellikleri bizden sonra aynen yaşatacak olan yavrularımıza değer vermeliyiz. Onları bir gül gibi yetiştirmeliyiz.